Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Şöyle bir pembe kullanacağım arkadaşlar. Mavi, sarı, yeşil renklerini kullanarak kolay bir model. Akşam Facebook grubumuzda bir arkadaşımız paylaşmıştı, yapımını sormuştu. Ben de söz vermiştim, videoya geçtim. Model çok kolay. İsmi anahtar oyası arkadaşlar. İstediğiniz yazma içinde bulunan renklerle yapabileceğiniz bir model. Şöyle modelimizi gösterelim. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Oldukça da kolay bir model. Hep birlikte yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Burayı ben bir düzelteyim. Evet, ipimi tığ battısına sabitledim. Bir adet zincir çektim ve örümcek çekiyorum. Başına iki aldım. bir, iki tığ batısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkış yaptım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım, bu boşluğa girdim. iki çektim, iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. beş tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi buradaki kalan kısmıma, çubuğuma gelip altı adet sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yandaki tığ battıyı yedinci sık iğnemle sabitliyorum. Böyle aralara yaprak yapacağız. Şimdi bir adet zincir çektim. Tekrar örümcek çekiyorum. Başına iki aldım. bir, iki tığ batısı atlayıp üçe girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi bu anahtar kısmının yuvasını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet zincir çekip dönüş yaptım. Bu tepeye batıp yedi adet zincirimi kapattım. üç zincir çektim, tekrar dönüş yaptım. Bakın burada bir yuvamız oluştu yedi adet zincirle. Başına bir aldım, bu yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım, iki. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım, üç, dört, beş. beş tane trabzan yaptım. beş zincir çekiyorum. Başına bir alıp tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, üç zincir çektim. beşinci trabzan olarak yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. beş. Buradaki çubuğuma giriyorum. altı adet sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yandaki tığ battıyı yedinci sık iğnesi olarak sabitliyorum. Bu da motifimizi yapacağımız, anahtarı yapacağımız kısım arkadaşlar. Yine araya bir adet yaprak yapıyorum. Bir zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına iki alıyorum. iki tığ batısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu boşluğa girdim. iki çektim. iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi buradaki çubuğuma altı adet sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. yedinci hemen yandaki tığ battı da kapatıyorum ben. Şimdi bir kez daha gösterelim ee, anahtar kısmını. Bir adet zincir çektim ve örümcek çekiyorum. Pardon. Başına iki aldım. bir, iki tığ batısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. yedi adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Dönüş yaptım. Tepe noktasında yedi adet zincirimi kapatıyorum. Yuvamı oluşturdum. üç zincirle tekrar düz yüzüne dönüyorum. Başına bir alıyorum. Bu oluşturduğum yedi adet zincirin içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. iki oldu trabzan. Başına bir alıyorum, giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. üç oldu. dört, beş trabzan yaptım. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekelim. dört. üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile beşinci trabzan olarak kapattım. Buradaki çubuğuma giriyorum. Sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş ve altı adet sık iğnesi yaptım. yedinci yandaki tığ battı da sabitledim. Bir adet zincir ve örümcek çekerek yaprak yapacağım. Bir bu anahtar yuvası bir yaprak. Anahtar yuvası yaprak şeklinde gidecek arkadaşlar alt kısmı. Sarı rengimi aldım. Şimdi bu yuvalı anahtar yapacağımız kısmın ortasına girip buradaki yuvada ipimi sabitledim. dört adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, ikinci trabzan. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim, üçüncü. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim, dördüncü. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim, beşinci. yedi adet zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Tekrar yuvaya giriyorum. iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum, birinci. Başına iki alıp tekrar giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum, ikinci. Başına iki al gir. iki, iki, iki çekelim, üç. Başına iki alıp girdim, iki, iki, iki çektim, dördüncü trabzan. dört adet zincir çekiyorum şimdi. bir, iki, üç ve dört. Yuvaya girip başına almadan kapatıp aşağı inmiş oluyorum. Bu şekilde. Şimdi döndürüyorum. İlk bu trabzana girip dört tane sık iğnesi yapıyorum bakın. Bir adet zincir çekelim rahat dönmek için. Bakın şu şekilde. İlk trabzana giriyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü ve dördüncü sık iğnem, yukarı çıktım. Şimdi buradaki trabzan tepelerine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi buraya bakın. yedi zincirli yerime giriyorum. Birinci sık iğnem, ikinci ve üçüncü. beş adet zincir. beş adet zincirimi kapattım. Tekrar bir, iki, üç adet sık iğnesi yaptım. Şimdi bakın buradaki trabzanların tepesine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi son trabzanıma giriyorum. dört tane sık iğnesi yapıp iniyorum. bir, iki, üç, dört. Yeşil yuvanın içine girip sık iğne ile sabitliyorum.
Bir adet zincir çekip ipimizi keselim arkadaşlar. Şöyle döndürdük. Bakın modelimiz bu şekilde. Bir tane daha yapalım isterseniz arkadaşlar hemen. Hemen hızlı şekilde bir tane daha göstereceğim. İpimi sabitledim. Bakın yaprağın yanındaki bu yuvayı aldım, içine girdim, kapattım ipimi. dört adet zincir çekiyorum. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim, üç oldu. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim, dört oldu. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim, beş oldu. yedi adet zincir. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. bir, iki, üç. Başına iki al gir. iki, iki, iki çekelim, dört. dört zincir çektim, yuvanın içine girdim. Sık iğne ile kapatıp aşağı inmiş oldum. beş trabzan, beş trabzan toplamda. Ortada yedi zincir. Bir zincir çekip arkasını döndüm. Şimdi bu ilk trabzana girdim. dört tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi bu trabzanların tepesine sık iğne yapıyorum. Trabzanların tepesine sık iğne yapalım. Şimdi buradaki yuvaya girdim. üç tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, beş adet zincir. beş adet zincirimi girdim, kapattım. Tekrar üç tane sık iğnesi. üç. Şimdi trabzanların üzerine sık iğnesi yapıyorum. üç sık iğnesi yaptım. Bakın son trabzanıma da dört tane sık iğnesi yapıp aşağı iniyorum. iki, üç ve dört. Yuvanın içine, yeşil yuvanın içine bir sık iğnesiyle sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimizi kestik. Şöyle döndürelim. İşte bu kadar arkadaşlar. Anahtar oyamızın yapım aşaması bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modeli gönderen, daha doğrusu grupta paylaşan arkadaşıma teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgiyle. Hoşça ve dostça kalın.